Merhaba arkadaşlar. Android programlama derslerimizden on üçüncüsüne hoş geldiniz. Bu video dersimizde ve takip eden birkaç video dersimizde R S S Reader uygulaması yapacağız. Yani bir R S S kaynağından verileri çeken, bunları okuyan ve list view'imizde bu e, yazı başlıklarını gösteren bir uygulama yapacağız. Öncelikle uygulamamızın ne olduğundan biraz bahsedelim, yani görünümünden. Gördüğünüz gibi burada bir list view var ancak normal oluşturduğumuz list view'lerden biraz farklı. Buna e, custom list view adını veriyoruz. Yani eğer biz list view'i Android'in normal e, list view görünümünden farklı bir hale getirmek istersek ona e, biraz farklı bir şekilde aşırı yükleme yapmamız gerekiyor. Şu anda listede bizim internet sitemizdeki son içeriklerin listelendiğini görüyorsunuz. programlama defteri nokta com'dan aldığı içerikleri, son on beş içeriği şu anda oradaki list view'de gösteriyor. Gördüğünüz gibi buradaki R S S kaynağından. Sitemizde biz WordPress altyapısını kullanıyoruz. WordPress altyapısında slash feed şeklinde ulaştığınızda biz R S S kaynağına ulaşabiliyoruz. Bu bir X M L R S S kaynağı. Hemen kaynak kodlarını görelim. X M L R S S kaynağının. Gördüğünüz gibi burada bir X M L yapısı var. Bu yapıyı biz çeşitli yerlerine okuyarak işimize yarayan kısımlarını alacağız. Burada bizim yapmak istediğimiz şey buradaki tagleri kullanarak, yani etiketleri kullanarak istediğimiz verilere ulaşmak. Bizim burada ilk ulaşmak istediğimiz veri title verisi. Peki buna nasıl ulaşıyoruz? Bundan bahsedelim. Buradaki title verisine ulaşmak için bir fonksiyon kullanacağız. Burada gördüğünüz gibi fonksiyonun adı İngilizce ama eğer biliyorsanız gayet açıklayıcı. Get list from X M L. Yani X M L'den listeyi al. Bizim buradaki listemizden kastımız başlıklar. Bu yapıyı internette arattığınızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Tamamını kendiniz yazmanız gerekmiyor kesinlikle. Yani e, bu uzun ve karışık kodu biz tabii ki internetten daha önce yapılmış olanlardan birisini kopyalayarak burada ihtiyacımız doğrultusunda kullanacağız. Burada bir e, node list oluşturuyor. Node list dedi burada yani noktalar kümesi. Burada e, gördüğünüz gibi bir fonksiyon kullanmış. E, get elements by tag name, yani Etiketler aracılığıyla bu etiketlere sahip olan bütün verileri al. Burada bir listeye kaydedecek. Node list burada e, buradaki kütüphanemizin oluşturduğu bir liste şekli. Buradaki item'a sahip olan bütün taglerin arasındaki verileri bizim için kaydedecek internet aracılığıyla. Ardından yapacağı şey bir döngü açmak. Bu döngü içerisinde de ne yapacağımız ortada. Title verisini almak istiyorduk biz. Get elements by tag name. Yine burada title tag'ine sahip olan verilerimizi alacak. Daha sonra bunları bu içerisindeki ilk e, item'ı bizim için elde edecek ki içerisindeki ilk item dediğimiz, burada kaynağa gidersek bizim için title oluyor. İlkini bizim için almış olacak. Ki içerisindeki zaten biz title istemiştik. Title içerisindeki örneğin macOS seksen altı kurulumu. Bu başlığı alacak bizim için. Ardından da bunu bizim bir listemiz var. Bu listemize ekleyecek. Listemizin tipi ArrayList ve string veriler tutan bir ArrayList. Burada e, dinamik olarak e, veri ekleyebilmek için kullanacağız bu ArrayList'imizi. Adına list adını verdik. Burada gördüğünüz gibi geri dönüş tipi de ArrayList string. Yani bu fonksiyon ArrayList string verisi döndürecek. Biz ArrayList string e, tipinde dışarıda bir değişken oluşturduğumuzda uygulamamız içerisinde bunu bu fonksiyonla eşitleyip istediğimiz adresteki X M L kaynağını çekebileceğiz. Burada gördüğünüz gibi döngü tamamlanıyor. Döngü her e, bir parçasında list adını verdiğimiz buradaki array listemize verimizi ekliyor. Burada get, get node value dediği bu içerisindeki başlığı bizim için almasını istiyoruz. Bundan bahsediyor burada. Ve listemize döngü sonlanıncaya kadar ki node list country adını verdiğimiz o değişken node list değişkeninin gördüğünüz gibi getLength fonksiyonuyla boyutunu belirlemiş. Bu boyuta göre eğer içerisinde kaç tane veri aldıysa daha önce programımız şu satırda kaç tane veri aldıysa bunu sayacak ve otomatik olarak oradaki bütün item ve title verilerine sahip olan verileri bizim için ekleyecek. Biz burada title'ı title etiketine sahip olan bütün verileri listemize ekledik ve return list diyerek bu fonksiyondan buradaki liste verisini geri döndürdük. Böylece bu fonksiyon aracılığıyla bunu kullandığınız bütün e, uygulamalarınızda R S S kaynağındaki verileri elde edebileceksiniz. Diyelim burada title değil de başka bir şey almak isteseydik, örneğin link. Diyelim ki e, tıklandığında, şu anda o mümkün değil uygulamamızda, henüz o kısmı yapmadık. Tıklandığında o adrese gitmesini istiyorsunuz. O zaman link verisini alabiliriz. Link verisini daha sonra istediğimiz doğrultuda kullanabiliriz. Örneğin burada publish date var. Yani yayınlanma tarihi, bunu alabiliriz. Şeklinde farklı varyasyonları da olabilir bu uygulamamızın. Bu fonksiyonumuz bu şekilde. Bu uygulamada çok kapsamlı birkaç özelliği de işlemiş olacağız aynı zamanda. Burada aynı zamanda arka plan işleri adında bir class görüyorsunuz. Activity class'ımızın içerisinde ve ASyncTask, yani bizim arka planda yaptırmak istediğimiz işlemler varsa bunları bunlardan kullanıcıya haberdar etmemiz için kullandığımız bir class yapısı bu. Tamamen Android'in S D K kütüphanesiyle birlikte geliyor bu class'ımız. Bu class'ımızdan extend ederek buradaki içerisindeki fonksiyonları kullanabiliyoruz. Peki bu tam olarak ne işe yarıyor? Ondan biraz bahsedelim. Uygulamamızı çalıştıralım arkadaşlar. Ve biraz sonra bir yükleniyor ibaresi göreceğiz. Gördüğünüz gibi burada yükleniyor kısmını görüyoruz. Şu anda uygulamamızın verileri yükleniyor ve evet, uygulamamızın verileri şu anda listelendi. Eğer biz böyle yükle, böyle bir yükleniyor kısmı yapmasaydık boş bir ekran çıkacaktı ve kullanıcının ne olduğundan haberdar olmayacaktı. Yükleniyor mu, yükleniyor mu, yüklenmiyor mu? Eğer işlem çok uzun süren bir işlemse, örneğin bir iki dakika süren bir işlemse kullanıcı direkt uygulamadan çıkabilir. Çünkü e, uygulamada bir hata olduğunu düşünecektir genelde sıradan bir kullanıcı. Burada biz bir yükleniyor ibaresi oluşturacağız uygulamamız içerisinde ve bu yükleniyor ibaresi bizim fonksiyonumuz, kullandığımız fonksiyon çalıştığı sürece devam edecek. Burada hemen bu yapıya bir göz atalım iyi bir şekilde. Burada arkadaşlar arka plan işleri adında AsyncTask'ten extend ettiğim bir class oluşturuyorum. Ardından bu class'ımın zaten kendi fonksiyonları bulunuyor. On post execute, on pre execute ve do in background. Burada pre execute uygulama e, bu class oluşturulduğunda çalışacak ilk fonksiyon. Ardından do in background arka planda bu işi yap. Ve bu iş tamamlandıktan sonra da On post execute, yani e, oluşturulduktan sonra yapılacak işler. Gördüğünüz gibi on pre-execute'da yükleniyor diyaloğunu ben oluşturuyorum. Bu diyalog gördüğünüz gibi bir değişken tipinde. Burada private progress dialog, yeni bir diyalog oluşturuyorum. Nerede? R S S Reader Activity içerisinde, yani bu aktivitem içerisinde. Daha sonra burası tamamlanıyor hemen. Ardından Do in Background'a geçiyorum ve burada arka planda yapmam gereken işlemler. Ne yapacaktım ben? X M L list adını verdiğim. Burada gördüğünüz gibi array list tanımlamıştım bir adet. Daha önce de bahsettiğim gibi bu listeme fonksiyonumu eşitleyeceğim. Daha önce biraz önce en başta anlattığım o fonksiyon getListFromXML içerisinde string bir adres alıyor arkadaşlar. Bu adres programlamadefteri nokta com feed. Burada gördüğümüz R S S kaynağının adresi. Ve bu adresten verileri çekip X M L listeye yüklüyor. Bu yükleme esnasında bizim yükleniyor mesajımız ekranda görünmeye devam ediyor. Bu tamamlanır tamamlanmaz buradaki işlemlere geçecek. List view'imizi tanımlayacak ve e, find view by I D şeklinde list view'imizi oluşturacak. Ardından custom adaptörümüzü da bir adet custom adaptör oluşturmuştuk. Bunu ikinci derste göreceğiz. E, bu adaptöre geçecek. Ardından da adaptörümüzü ayarlayıp dialog nokta dismiss komutuyla oradaki o yükleniyor diyaloğunu kapatmış olacak. Böylece kullanıcımız arka planda bir işlem yaptırıldığından haberdar olmuş olacak. Bu şekilde kullanıcıyla bir etkileşim içerisinde bulunabiliriz. Kullanıcıyı bir şeylerden haberdar edebiliriz. Yani profesyonel uygulamaların çoğunda bu şekilde bir yapı kullanılıyor arkadaşlar. Bu ilk dersimizde R S S Reader oluşturmanın ilk dersin ilk bölümünde birkaç yapıdan bahsettik. Fonksiyonumuzdan bahsettik. Verileri çekmek için gerekli olan fonksiyondan, AsyncTask ile yükleniyor ibaresi oluşturmaktan bahsettik ki bunu veri tabanından veri kaydederken veya diğer her tür işlemde kullanabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde uygulamamızı geliştirmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir image bulunmasa da burada bir image view var. Yani bir resim bölümü var. Bununla ilgili işlemlerden bahsedeceğiz ve oluşturduğumuz custom list view yapısından bahsedeceğiz. Custom adapter var. Gördüğünüz gibi burada bir, bir adet array adapter var. Bunun ne olduğundan bahsedeceğiz. Bu dersle ilgili bütün sorularınızı arkadaşlar forum bölümümüzden sorabilirsiniz. İkinci bölümde görüşmek üzere.